Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ümraniye'nin ilk L parkını göstereceğim size. Şöyle bize Melisa yardımcı olacak bugün. Geriye taktık. Geri gelmeye başlıyoruz. Normalde size sarı çizgiye gelince durup sağa dönmeniz öğretiliyor. Fakat bir de şöyle bir şey var. Hemen sağ tarafınızda şurada bir duvar boşluğu var. Bu boşluk sizin omuz hizanızda ise doğru yerde durdunuz demektir. Bundan sonra tam sağ yaparak içeri girmeye devam ediyoruz. Girelim Melisa. Böylece yandaki dubaya asla çarpmadan geri gitmiş oluyoruz. Dikiz aynamızla duba hizalandığında direksiyonumuzu iki tur atarak düzeltiyoruz. Hepinizin yaptığı ya da unuttuğu diyeyim. Direksiyonunuzu eğer iki tur atıp düzeltmezseniz asla düz bir şekilde geriye gelemezsiniz. Devam ediyoruz. Gel Melisa. Bakın düz bir şekilde geldik. Nereye kadar geliyoruz? Dikiz aynamız şuradaki beyaz duvara hizalanınca duruyoruz. Sonra ileriye takıp otomatikler için yine dikiz aynamız dubaya kadar hizalanıncaya kadar düz devam ediyoruz. Bakın şimdi tam sağ yaparak ve sinyalimizi vererek çıkıyoruz. Bakın hiçbirine çarpmadan bu şekilde.